Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. dört Kasım şok aktüel ürünler belli oldu. Gelmesi kesinleşmiş ürünleri tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Dynamic markasından Orbit Roller eliptik bisiklet var. L C D ekranıyla hız, zaman, mesafe, kalori göstergesiyle bin iki yüz doksan dokuz lira. Peluş cam mataralar gelecek dört yüz yetmiş mililitrelik paslanmaz kapaklı peluş kılıfları var. Renk seçenekleri mevcut on dört doksan beş. Slazenger'dan kadın ve erkekler için spor ayakkabılar gelecek. Kadın için olanlar otuz yedi otuz dokuz numara aralığında, erkek için olanlar da kırk bir kırk üç numara aralığında, fiyatı yetmiş dokuz doksan. Slazenger'dan kadın ve erkekler için fermuarlı sweatshirtler de gelecek. Small'dan X large bedene kadar cepli, pamuklu, kapüşonlu ürünler kırk dokuz doksan beş. Tursil toz çamaşır deterjanı var on kilogramlık ekonomik pakette, fiyatı kırk dört doksan. Yine Slazenger'dan kadınlar için tüllü taytlar var. Small'dan X large bedene kadar yüksek bel, fiyatı otuz dokuz doksan beş. Yine Slazenger'dan erkekler için de ribanalı eşofman altları gelecek. Pamuklu ürün Small'dan X large bedene kadar, fiyatı otuz dokuz doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri var bin iki yüz mililitrelik yirmi bir doksan beş yerine on dört lira. Everest'ten de iki yıl garantili akıllı saat gelecek. Kalp atışı sensörü var. Telefonlarla uyumlu seksen dokuz doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. bir kilogramlık Çaykur tiryaki çayı yirmi dokuz kırk beş. Pomponlu taç toka setler gelecek, her biri dört doksan beş. Cif tüm yüzeyler yedi yüz elli mililitrelik on kırk beş. Bebak nemlendirici el vücut krem çeşitleri olacak üç yüz mililitrelik. Aloe vera, argan yağı, çay ağacı yağı özlü, her biri dokuz doksan beş. Slazenger'dan kadın ve erkekler için dry fit tişörtler olacak small'dan X large bedene kadar ter tutmayan spor kumaş, fiyatı yirmi dört doksan beş. Flamlı basic tişörtler de olacak kadın ve erkekler için yüzde yüz pamuklu small'dan X large bedene kadar yirmi dört doksan beş. Dinamik'ten masa tenisi raketi ve üç top hediyeli masa tenisi masası gelecek arkadaşlar. Ücretsiz teslimat ve kurulumu var. Tek taraflı katlandığında bireysel olarak da antrenman yapabiliyorsunuz. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira.
Asonic'ten iki yıl garantili yirmi binlik powerbank gelecek seksen dokuz doksan. Termatek'ten kadın sporcu büstiyerler var dikişsiz. Small'dan X large bedene kadar yirmi dört doksan beş. Atatürk çiçeği var büyük boy saksısıyla on dokuz doksan. Fairy Platinum hepsi bir arada kapsül var doksanlı paket seksen dokuz doksan. Voit'ten de ücretsiz teslimat ve kurulumla Combo Plus koşu bandı gelecek arkadaşlar. Yürüme alanı yüz yirmi iki santime kırk iki santim. Elden nabız ölçüyor. Masaj ve mekik aleti aparatları var. Vücut yağ oranı da hesaplıyor. Fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ebru Şallı lisanslı spor ürünleri de olacak. Ebruli pilates toplar var. altmış beş santim çapında pompasıyla birlikte kırk dokuz doksan beş. Çok fonksiyonlu egzersiz aleti gelecek. kırk dört farklı pozisyonda kullanma imkanıyla yirmi dört doksan beş. Yine Ebruli'den pilates matı var. yüz yetmiş üç santime altmış bir santim. Silinebilir ve kaydırmaz malzemeden elli dokuz doksan. Bel inceltme diski twister var. Disk çapı yirmi beş santim. Fiyatı da on bir doksan beş. yirmi santimlik şişirme aparatlı pilates topları da on iki doksan beş. Pilates bandı var üçlü yüz on santime on iki santim, hafif orta sert seviyelerde yirmi bir doksan beş. Lenovo'dan iki yıl garantili kablolu kulaklık gelecek. Çağrı, müzik başlatma ve durdurma özellikleriyle otuz dört doksan beş. Ebruli'den pilates çemberi var otuz beş santim çapında. Fiberglass profil sünger tutacakları var kırk dört doksan beş. Protect'ten pilates yoga silindiri var on bir santim çapında otuz bir santim uzunluğunda. Fiyatları da otuz dokuz doksan beş. Protect'ten rulmanlı atlama ipi gelecek. iki nokta yetmiş beş metrelik ayarlanabilir uzunlukta ipi var. Fiyatı on lira. Şınav barı var ikili. Koku ve kaymayı engelleyen neopren tutacaklığı yirmi dokuz doksan beş. Süngerli el yayı var ikili paket on dokuz doksan beş. Boks torbası gelecek askı zinciri dahil yetmiş santime yirmi beş santim, fiyatı da kırk dört doksan beş. İkili dumbbell seti var her biri beş kilogramdan ikili set otuz dokuz doksan beş. Kapı barfiksi de gelecek kolay montajlı krom kaplamalı yetmiş altı santime doksan altı santim, fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Sensodyne beyazlatıcı diş macunu var yetmiş beş mililitrelik pakette yüzde on beş indirimle yirmi iki sıfır beş. Sensodyne hassas bakım yumuşak diş fırçası var bir artı bir ikili paket yirmi otuz beş. Coco Pops var yedi yüz gramlık kase hediyeli ekonomik boyuyla on dört doksan beş.
Buğday çiftliği kurabiye çeşitleri olacak üç yüz gramlık. Elma tarçın, vişne vanilya ya da kakao çikolata seçenekleriyle her biri sekiz doksan beş. Barilla'dan soslar var yüzde yirmi indirimli. dört yüz gramlık cam şişeler on dört yirmi. Barilla pesto sos var yüz doksan gram yüzde yirmi indirimli on dört yirmi. Barilla makarna çeşitleri var beş yüz gramlık dört yirmi. Barilla'dan lazanya var beş yüz gramlık paket yüzde yirmi indirimle on yedi elli beş. Kişisel gelişim kitapları da dört Kasım'da gelecek. Kurtulabilirsin, Kaygına Aldanma, Mutluluk Arayışı gibi kitaplar her biri sekiz lira. Molfix'ten ikiz paketler var arkadaşlar. otuz iki doksan yerine yirmi sekiz doksan. Sleepy Natural Jumbo paketler var. Aynı şekilde yirmi sekiz doksan. Kinder Pingui var dört çarpı otuz gramlık altı kırk beş. Kinder süt dilimi olacak dört çarpı yirmi sekiz gramlık beş yetmiş beş. Ülker Olala Gurme yetmiş gramlık paketler üç doksan beş. Ülker Çizi Milföy börek var yirmi sekiz gramlık peynir kremalı bir ürün, yeni bir ürün bir lira. Sizlerle birlikte dört Kasım'da şok marketlere gelecek aktüel ürünlerin tamamını inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.